Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Daha önceden merkezde kümeslerimizin olduğundan bahsetmiştik. Bugün merkezdeki kümeslerimizdeyiz. Yaklaşık 15-20 tane kafesimiz var burada ve özellikle Hint ırkına dair tavuklarımız, horozlarımız mevcut. Bugün inşallah onları görüntülemeye çalışacağız. Hani güzel bir video yapmayı düşünüyoruz. Şimdi bu horozumuzu yerine bırakalım. Yusuf yardım edecek bana videomda. Öyle. Arkadaşlar öncelikle buradan başlamak istiyorum. Burada iki tane güneşlenme kafesimiz var. Bir tane damızlık horozumuz var. Burada da bir tane yavru horozumuz var. Damızlık horozumuz arkadaşlar 2,5 yaşında. Güzel damızlık horozlarımdan bir tane. Hani güzel yavru veriyor bu horoz. Yani şu an 2600 kilogram civarlarında. Biraz da tüyde. Güzel horozlarımdan bir tane. Böyle güneşlensin diye buraya bıraktık. Burada da bir tane daha henüz 10 aylık olmuş bir yavrumuz var. Videonun başında elimde bir tane horoz vardı. Elimde ötmüş olan horoz. Arkadaşlar bu horoz onun yavrusu. Daha henüz 10 aylık. Bu yavruyu beğendik. Hani güzel bir yavru bu da. Kaliteli bir yavru. İnşallah damızlığa saklamayı da düşünüyoruz hani. Şöyle şimdi burada Hint kümeslerimiz var. Kümeslerimizi açarak size gösterelim horozlarımızı. Burada bir tane güvercin kümesimiz var. Şu an güvercin kümesimize dokunmuyoruz. Şöyle gelelim. Arkadaşlar ilk gözü açmıyorum. Burada bir tane kuluskamız var. Kuluskamız da biraz korkak olduğu için hani ürküp kaçabilir. Civcivleri falan da var. O yüzden ilk göze dokunmuyorum. İkinci gözden başlıyorum. Burada bir tane Arap horozumuz var. Daha yeni yavrularımızdan bir tane. Genç bir yavru. Güzel bir horoz. Kaliteli anaçlardan üretmiş olduğumuz bir yavru. Şöyle kümeslerimizin hakkında da birkaç bilgi vereyim arkadaşlar. Kümeslerimizin alanı 1 metrekare. Arkadan yüksekliği 75 santimetre. Önden yüksekliği 1 metre arkadaşlar. Kümes ebatlarımız bunlar. Yani bize gayet de yeterli geliyor. Zaten tek horoz olarak bakıyoruz. Bazı gözlerde hani bir tane iki tane tavuk da olabiliyor. İşte burada su kabımız var bir tane. Yemleme yani işimiz olmadığı zaman elden yapıyoruz. İşimiz olduğu zaman da yem kabı takıyoruz şu kenara. Oradan horozlarımız tüketiyor. Şimdi bunu hem de dışarı atacağım bu horozu. Bu horoz böyle dışarıya çıksın. Biraz dışarıda güneşlensin. Periğimiz de geldi. Yani bazılarını dışarıya saldık. Güneşleniyorlar. Toprakta eşeleniyorlar. Hani iyi oluyor. Hint horozlarında güneşlenme çok önemli bir faktör. Şimdi böyle buradaki horozumuza gelelim.
Burada da yine bir tane Arap horozumuz var. Bu da yine güzel yavrulardan bir tanesi. Yani bunların boy sıkıntısı yok arkadaşlar. Boylu horozlar, fizikli horozlar, kaliteli horozlar hem de. Ha, mesela az önce söylemiş olduğum şey burada mesela mevcut. Hem su kabımız var arkadaşlar, hem yem kabımız var. Hani diğer göze de böyle yem kabı koyuyoruz şundan. Yemi de bırakıyoruz içine. Hani bir gün boyunca mesela gelmediğimiz zaman ya da akşamdan geldiğimiz zaman sabahtan yediriyoruz. Hani akşamdan tekrar geliyoruz zaten. Tazeliyoruz yemlerini, sularını. Bunu da dışarıya bırakalım. Bu da dışarıda güneşlensin. Görüyorsunuz horozu zaten. Horozu gayet boylu, fizikli arkadaşlar. Maşallah maşallah. Şimdi diğer gözümüze geçelim arkadaşlar. Burada da bir tane yine kırmızı horozumuz var. Bu da gayet güzel yavrulardan. Yani biz güzel diyoruz ama size göre belki hani güzel olmayabilir. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şu horoz çok güzel ya da şu horozu beğenmedik şeklinde belirtebilirsiniz. Yorumlara olumlu veya olumsuz açığız arkadaşlar. Yani ben bu üç yavruyu da beğeniyorum. Çünkü gerçekten boylu hayvanlar. Yani kilosunun boylusu diyebilirim bunlara. Bir tane de yerimizde şöyle kısa da yani alçak bir tünek de yaptık arkadaşlar. Hani akşam olunca genel olarak ona çıkıp yatıyorlar. Yerde tüneğimiz de var. Şimdi bunu da bırakalım dışarıya. Bu da çıksın geçsin, güneşlensin. Bunlar daha yavru olduğu için şu an dövüşmüyorlar. Hani daha tutuşma ayına gelmediler. O yüzden bunları hani dışarıya bırakabiliyorum, salabiliyorum. Yani dövüşmüyorlar şu an. Güzel, güzel yani oyunu. Şimdi buradaki yavrumuza bakalım. Birazdan damızlık kümeslerimize de geleceğiz arkadaşlar. Bu biraz ürkek yavrulardan. Yani biz kaçtı arkadaşlar? Biz ballı diyoruz bu yavruya. Yani bizim burada genelde ballı diyoruz. Gördüğünüz gibi hani hiç bir dövüşme olmuyor, kafa tutuşma olmuyor. O yüzden dediğim gibi rahatlıkla salıyoruz. Dışarıda hem güneşleniyorlar hem toprakta eşeleniyorlar. İşte dışarıdan yeşillik tüketiyorlar. Topraktan vitamin alıyorlar bir nebze de olsa. Güzel oluyor yani. Şimdi buraya gelelim. Bu gözümüze gelelim. Bu gözümüzde de arkadaşlar bir tane tavuk tüylü horozumuz var.
Bu daha büyük bir horoz. Bunu dışarıya bırakmayacağız. Bu dövüşebilir ya da dövebilir diğer yavruları. Bunu sadece içeride görüntüleyip biraz da dışarıda elimde görüntüleriz. Yani bu güzel fizikli, bu da. Boylu poslu. Şöyle dışarıda da görüntüleyelim. Yani bu biraz daha büyük olduğu için ele daha alışık. Yani şöyle göstereyim bu horozu. Güzel bir renk yapısına sahip. Tavuk tüylü diyor. Tavuk tüylü arkadaşlar. Yani güzel bir horoz. Şöyle gösterelim biraz daha. Bunlar ele alışık horozlar. Hani büyük horozlarım genelde ele alışık. Küçük olanlar biraz daha ürkek. Çünkü daha elimize almadık. Küçük horozları ele almamamız gerekiyor arkadaşlar. Hani en azından 7-8 aylık olana kadar ele almamak hani sizin faydanıza olur. Ne haber oğlum? Şimdi burayı da kapatalım. Diğer gözümüze geçelim. Bu horozumuz da yine yavru. Bu biraz daha ürkek arkadaşlar. Kaçacak herhalde. Bunu dışarıya salmayacağım. Çünkü bu da dövüşebilir diğerleriyle. Bu da yine diğerleri gibi boylu fizikli bir horoz. Hani kilosunun boylusu. Yani yavrularımız genel itibariyle bu sene yani güzel. Boylu, poslu. Yani kaliteli de hayvanlar. Sadece hani boyundan posundan bahsediyoruz ama yani kaliteli de hayvanlar. O detaylara çok fazla giremiyorum arkadaşlar. Şimdi devam edelim yine. Arkadaşlar şöyle çevrede bazı Hintlerimiz de var. İşte ne bileyim yeşil yumurtacılarımız, berat tavuklarımız var. İşte bazı gözlerimiz o yüzden şu an boş. Mesela şurayı görüntülersek burada tavuğumuz var bir tane. Burada bir tane tavuğumuz var. İşte orada horozlarımız falan var. Onları az önce attık zaten dışarıya. Hani bazı gözlerimiz o yüzden boş. Mesela bu gözümüz şu an boş. Akşam olduğunda buradaki yarkalarımız girecek buraya.
Yazılar.
Yazılan
Yok, yazıya şu an gerek yok. Yani akşam olduğunda bunlar buraya girecek. Şöyle kameraman arkadaşım, kuzenim daha doğrusu uyarı çekti. Burada da arkadaşlar horozlarımızın isimlerini yazdık. Hani dışarı saldığımızda bir karışıklık olursa horozumuzu kendi kümesine atıyoruz. Mesela burada tavuk tüylü yazıyor. Tavuk tüylü horozumuz vardı bu gözde arkadaşlar. Şimdi böyle bu tarafa doğru geçelim. Burada bir tane civciv kafesi yaptık. Bunun her tarafı tel örgü. Yani altında tel örgü yok, altı toprak. Yani bu güzel bir sistem. Çünkü güneş mesela sabahtan bir taraftan yani doğudan doğuyor diyelim. Gittikçe yer değiştiriyor. Yer değiştirdiği için mesela kafesin sadece önü açıksa güneş bir zaman sonra artık vurmamaya başlıyor kafesi. Bu kafesin her tarafı açık olduğu için güneş hani yön değiştirse dahi kafesimize her zaman güneş alıyor. Sadece şu mesela yağmur yağacağı zaman şu üstüne çinko koyuyorum arkadaşlar. O şekilde değerlendiriyoruz. Bazen de rüzgar olduğu zaman bu kartonları koyuyoruz. Hani rüzgar ceyran yapıp da civcivlerimiz hasta olmasın diye. Ama yine her tarafını örtmüyorum. Hani sadece ceyranı kesecek şekilde koyuyoruz kartonları.
arkasında var.
Mesela arkasında var, bir de üstünde var şu an. Burada ispenç civcivlerimiz ve gugullu civcivlerimiz mevcut. Trabzon gugullisi dediğimiz civcivlerimiz mevcut. Bu tarafta da mesela ispenç civcivlerimiz var. Yine arkada bir tane ispenç civcivimiz var. O şu an gözükmüyor. Şöyle yine devam edelim. Yine Hint kümeslerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Burada güvercin kümesimiz var. Burada Trabzon gugullisi kümesimiz var. Bunlara çok fazla şu an girmiyorum. Buradan Hint kümesimizden devam edelim. Burada bir takımımız var şu an arkadaşlar. Yine horozumuz kırmızı, yani ballı diyoruz biz genel olarak. Bu yani sırt tüyü turuncu ve kafa tüyü turuncu olunca genellikle hani ballı diyoruz. Bazıları Arap diyor, bazıları kırmızı diyor. Hani siz ne diyorsunuz ben onu bilmiyorum şu an. Yorumlarda yine belirtebilirsiniz bunu. Bir tane de tavuğumuz var. Bunlar da güzel. Yine bu en baştaki horozun yavrusu arkadaşlar bu horozda. Ama bu daha büyük. O 10 aylık mesela tel örgüdeki güneşlenme kafesindeki 10 aylıktı. Bu daha büyük. Bu 13-14 aylık olmak hani oldu. Şöyle yine devam edelim. Ha, horozu tekrar gösterelim. Güzel tip yaptı şu an. Maşallah oğlum maşallah. Bu vuruyor biraz. Ha, vurmadı iyi. Maşallah.
Devam edelim. Arkadaşlar bu altta bir tane Hint kuluçkamız var. Yanında civcivleri var. Yine Trabzon gugullisi ve Hint civcivleri var. Bunları şimdi dışarıya bırakacağım. Bunlar da güneşlensinler. Toprakta eşelensinler. Şöyle çıkışta çekelim onları. Gel, gel kızım. Gel. Biraz böyle uzak. <laughs> Sen yaklaş. Biraz ben böyle uzaklaşayım. Korkmadan çıksınlar dışarıya. Gel kızım gel. Hafif müdahale edelim mi? Edelim bir müdahale.
Videoya devam edelim. Çıkar onlar.
Ya da videoya devam edelim. Onlar kendileri çıkarlar. Burada arkadaşlar yine burada şu an tavuklarımız var. Buranın horozu güneşlenmede damızlık horozundan bahsetmiştim. Buranın horozu o. Onu da getirip yerine bırakacağım akşama doğru. Buradaki tavuklarımızın bazıları yabancı kan. Hani kanı genel olarak güzel hayvanlar. Yani buradaki tavuklar kalite arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Çünkü döktükleri yavruları biliyoruz. O yüzden buradaki hani bir de bunlar bir tane abimizin çok uzun zamandır beslemiş olduğu, bakmış olduğu tavukların yavruları. Hani o yüzden bir insan hani 15-20 sene bir ırka devam ediyorsa gerçekten kaliteli olduğu için devam ediyordur. Çok hani ona da buradan teşekkür ediyorum. Bize de bu yavrulardan hediye etti. Bu şekilde. Dediğim gibi horozlarını da akşam üzere getirip yanlarına bırakacağım. Onlar çıka dursunlar. Burada yine bir tane Hint gosimiz var. Kuluçkamız var. Yanında civcivleri var. Gugulli civcivler yine. Yeminiz var. Yeminiz var. Aslanlarım. Bu tavuğumuz da güzel arkadaşlar. Kaliteli yani bu da. Ya YouTube'a video, hani YouTube videosu olduğu için bazı şeylere değinemiyoruz arkadaşlar. Bunları Hint olarak yetiştiriyor. Hint gelenek göreneklerine göre yetiştiriyor arkadaşlar. Yeterli bu kadar. Şöyle kapatalım burayı da. Şimdi arkadaşlar daha önce tavuk tüylü horozumuza köydeki çiftliğimizde bir video yapmıştık. Burada tavuk tüylü horozumuzun iki tane yavrusu var. Bir tane horoz, bir tane tavuk yavrusu var. Aynı kendine benziyor. Zaten tavuk tüylü horozumuz da alttaki kümesimizde. Oraya da gireceğiz birazdan. Orayı da göstereceğiz. Önce burayı gösterelim şöyle.
Şu yerde yatan arkadaşlar tavuk tüylü horozumuzun tavuk yavrusu. Ayakta olan ise horoz yavrusu. Zaten kuyruklardan az çok anlaşılıyor. Yani tipi fiziği de horoza hani benziyor. Ama renk olarak tavuk tüylü. Hani çok kalite olarak da iyi. Hani renk olarak zaten Türkiye'de nadir rastlanıyor bu renge. O yönü çok iyi aslında. Bunları da dışarıya salalım. Bunlar da güneşlensinler. Şöyle biraz biz uzaklaşalım. Bakalım çıkacaklar mı? Buraya değmez. Çıkıyorlar. Çıktılar. Bu arada kuluçkamız da çıktı. Tavuk tüylü yavrularımız da çıktı. İşte yine dışarıda olan bazı yavrularımız vardı. Onlar da geldi. Dışarıda güneşlenen yavrularımız var dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar burada yine bir kafesimiz var. Buradaki kafesimiz bıldırcın kafesi. Diyeceksiniz ki ne alaka? Çok alaka arkadaşlar. Hint yavrularımız var genel olarak. 3 aylık da var, 4 aylık da var, işte 6-7 aylık da var, 8-10 aylık da var. Bir bıldırcın yumurtası arkadaşlar protein değeri olarak yani 8-9 tane, yani benim bildiğim 9 tane tavuk yumurtasına eşdeğer. O yüzden hani bıldırcınlarımız yumurtladığı zaman haşlıyoruz ve Hint yavrularımıza veriyoruz. Gerçekten gelişimini oldukça etkiliyor. Böyle bıldırcın kafesimizde gösterelim. İçinde de yani bayağı bir bıldırcınımız var. Şu an adeti bilmiyorum ama gösterelim, evet.
Göstereyim mi onları?
Bu tarafta var, yine ortadan bir camı var. İşte 3 şeyle bura çerçeveli. Yani bıldırcınlarımızdan yumurta elde ediyoruz. Kendimiz de tabii hani kendimiz de yiyoruz. Sadece horozlarımıza vermiyoruz. Ama horozlarımıza tabii değerlendiriyoruz. Hani horozlarımıza da veriyoruz. Gelişimlerini gerçekten etkiliyor. Yani tavsiye ederim size. Ama tabii ayrı. Hani böyle bir kafes yapacaksınız mesela ya da farklı bir kafes de yapabilirsiniz. O size kalmış. Bıldırcınsa sadece bıldırcın. Başka bir şey olmayacak içinde. Hani civciv falan bakayım olmayacak arkadaşlar. Yoksa hani bir hani hastalık oranları farklı olduğu için mesela bir bıldırcın belki daha erken hasta oluyor ya da bir civciv daha erken belki hasta oluyor. O yüzden diğerine de bulaştırma olasılığı artıyor. Hani toplu göçmeye sebep oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Burada bir tane finomuz var. Gel, gel kızım, gel. Bu da buranın bekçisi arkadaşlar. Bu arada bahsetmeyi unuttum. Burada şu an 3 tane köpeğimiz var. Burayı koruma amaçlı tuttuk. Ha diyeceksiniz ki fino köpeği ne alaka koruma? Az sonra diğer köpeklerimizi de göstereceğiz arkadaşlar. O zaman anlayacaksınız hani korumayı. Ne haber kızım? Bu da güzel yani köpeklerimizden bir tane. Şöyle arkadaşlar. Bu sefer damızlık kümeslerimize geçelim. Burada damızlık kümeslerimiz var. Bazı horozlarımız dışarıda.
Şimdi arkadaşlar burada damızlık kümeslerimiz mevcut. Az önce size 10 aylık bir yavru göstermiştim. Bir de yukarıda başka bir yavrudan bahsetmiştim. Başta elimde bir horoz vardı. O horoz burada arkadaşlar. Şimdi burada onu görüntüleyelim. Ve o yavruların da babası bu horoz. Bunun hakkında vermek istediğim bilgilerden bir tanesi bu horozun bir gözü far arkadaşlar. Yani farı bilmeyenler de olabilir. Bir gözü kör arkadaşlar. Boylu, poslu, fizikli, dik duran, yani dimdik duran bir horoz. Tavuk da kestane rengi bir tavuk.
Şuradan çekeyim mi?
Çek istiyorsan oradan da çek.
Daha iyi duruyorlar burada.
Oğlum. Bunlar damızlık olduğu için elimize sık sık alıyoruz bunları. Hani o yüzden çok fazla hani ürkme, korkma durumu olmuyor. Bazı arkadaşlarımız mesela abi işte horozum var ama köy horozundan korkuyor diyorlar. Ona da bu videoda bir yanıt verelim. Arkadaşlar eğer horozunuz hani köy horozundan ya da diğer horozlardan korkuyorsa bu şekilde yanında tavuk olmadan tek kapama yapın arkadaşlar. Yani sadece burada horozu bırakın. Yani o belli bir müddet geçtiği zaman, yani atıyorum bir ay, 2 ay, 3 ay falan geçtiği zaman horozunuz agresifleşiyor ve korktuğu şeyleri unutuyor. Hani daha korkmamaya başlıyor. Buna da buradan bir cevap verelim. Artı hani horozu da mesela her gün gidip ellerseniz, elinizde alıp severseniz ya da ne bileyim el idmanları verirseniz horoz size alışık hale geliyor. Hani korkmamaya başlıyor artık sizden. Elinizde çok fazla çırpınmıyor. Tuttuğunuz zaman hani kendini gösteriyor, sevdiriyor, yanınıza geliyor. Hani bu şekilde oluyor. Hem horozu kendinize alıştırmış olursunuz hem de horozu agresifleştirmiş olursunuz. Tabi insana karşı değil. Yani diğer horozlara karşı. Şimdi burada yine bir damızlık horozumuz ve tavuğumuz var. Suyu şöyle kenara koyalım. Yani buna biz dediğim gibi ballı diyoruz. Yani kırmızı diyenler de var. Bir tane de küllü tavuğumuz var arkadaşlar burada. Küllü tavuğumuz yani kaliteli tavuklarımdan bir tanesi. Gerçekten. Hatta küllü tavuğu dışarıda da göstermek istiyorum size. Şöyle. Hem desen olarak, yani renk ve desen olarak, hem de kalite olarak yani eşine benzerine çok az rastlanır arkadaşlar böyle bir tavuğun. Bunun aynı bu renk bir yavrusunu da aldık hatta. O şu an burada yok maalesef. Onu daha sonraki videolarımızda gösteririz. Yani güzel bir tavuk. Horoz da arkadaşlar, horoz hakkında bilgi vermem gerekirse horozu biz 150 TL'ye aldık. Yani gayet Horozu biz 150 TL'ye aldık. Hani bir Hint horozu fiyatına göre çok uyguna aldık ama horoz gerçekten o fiyatın kat be kat üstü iyi yani. Hani çok hoşumuza gitti bu horoz. Şöyle içeriden de gösterelim biraz. Dediğim gibi fazla detay veremiyorum. Hani sıkıntı oluyor daha sonra. Ama horoz gerçekten kaliteli yani. Şöyle bu da damızlık. Hani bunu da elimize alıyoruz. Bu da çok fazla korkmuyor. Bunlar da böyle bir takımımız. Şimdi tavuk tüylü horozumuzdan bahsetmiştik. Bu gözde tavuk tüylü horozumuz var. Bunu görüntüleyelim şimdi. Önce dışarıdan bir görüntüleyelim. Bu arada şimdi böyle içeriden şuradan görüntüleyelim. Bu arada arkadaşlar tavuğumuz da tavuk tüylü geni olan bir tavuk. Yani hem horozumuz zaten tavuk tüylü, tavuğumuzda da tavuk tüylü geni mevcut. O yüzden az önce mesela göstermiştim tavuk tüylüden almış olduğum yavruyu. Tavuk anneye benziyor. Horoz zaten babanın neredeyse kopyası. Yani tavuk tüylü horozunuzun olması aslında yetmiyor. Tavukta da hani tavuk tüylü geninin olması tavuk tüylü yavru atma olasılığını bir hayli arttırıyor. Hani bazı arkadaşlar diyor abi bende beyaz horoz var, beyaz yavru alamıyorum. Ya da tavuk tüylü horoz var, tavuk tüylü yavru alamıyorum. Hani tavukta da o genin olması çok önemli bir faktör. Zaten bu işi hani yapan ustalar bilirler. Horozdan daha önemli bir faktördür tavuk faktörü. Hani bunu da söylemek istiyorum burada. Şimdi alt kümesimize geçelim. Bu da yeterli bu kadar. Şuradan başlayalım yine. Burada bir tane Plymouth tavuğumuz var. Bir tane de beyaz horozumuz var. Videonun başındaki beyaz horoz değil bu. Onu az sonra göstereceğiz. Bu farklı bir beyaz. Şöyle içeriden de görüntüleyelim. Ha, bu beyaz horoz kalite olarak çok iyi arkadaşlar. Yani beyazlarda nadir yani nasıl diyeyim, podyumda iş yapan horoz nadir çıkar. Bu podyumda iş yapan bir horoz. Plymouth tavuğumuz da kaliteli bir tavuk. Zaten ikisini eş yaptık. Hani hem güzel yavrular almak adına hem de biraz da böyle renk olarak da güzel yavru üretmek istiyoruz. Yani hem renk hem kalite olarak inşallah bu çiftimizden kaliteli yavrular alacağız. Yani buna inanıyorum şu an. Tabi zaman gösterecek hani ne olacağını.
Köydeki çiftliğimizde beyaz mesela daha çok bakıyordum ben. Beyaz bir tane damızlık horozum vardı. Ondan yavrular alıyordum. Hani bunun onunla bir alakası yok. Ben o diğer köydeki çiftlikte beyaz neslini 5-6 senedir neredeyse bakıyorum ama bu horoz farklı bir kan hani dediğim gibi. Devam edelim yine. Ha, şöyle söyleyeyim. Köyde baktığım beyazları genel olarak ben tüy yapısı ve fiziği için bakıyorum. Burada hani bu horozu daha çok hani kalitesi adına bakıyorum ben. Şuraya geçelim. Burası şu an boş dışarıda. Burada da videonun başında elimde olan beyaz horoz mevcut. Bunun ayağında şu an ufak bir sıkıntı var arkadaşlar. Nedenini bilmediğim bir şekilde hafif bir çaprazlık var ayağında diyelim. Bu köydeki ırkımdan arkadaşlar. Köyde beslediğim horozun cinsinden. Hani bunlar tüy yapısı ve fizik yapısı olarak çok mükemmel oluyorlar. Bunları zaten ben sahiplendirirken genel olarak hani bunlardan bahsediyorum. Genelde bunları görsel amaçlı horoz bakan abilerimiz ya da kardeşlerimiz bizden hani sahipleniyorlar. Zaten ben bunları belirtiyorum sosyal medya hesaplarımızda. Şöyle şimdi köpeğimiz, onu açık bırak, o da dışarıya çıksın aynen.
Bunu açık bırakıyoruz.
Şurayı da açalım iyicene. Tamam. Köpeğimizden bahsetmiştik arkadaşlar. Burada Asena ismini vermiş olduğumuz Trabzon Zerdavası köpeğimiz mevcut. Kendisi arkadaşlar yüklü. Yani doğumuna bir 10 gün falan kaldı. Yani bunlar tam koruyucu arkadaşlar. Hani şöyle bir örnek vereyim size. Bizim bir tane abimiz var. O da böyle Hint işiyle ilgileniyor. O abimizin böyle yine kafesleri var. Kafeslerini hiçbir zaman kapatmıyor. Ama bir tane dişi zerdava köpeği var. Sürekli açık duruyor. Yani çözük duruyor. Bir gün şöyle bir olaya şahit olmuş. Sabah kalkmış ki kapısının önünde iki tane boğulmuş sansar. Hani o kadar ki güveniyor zerdava köpeklerine. Biz hani bağlı tutuyoruz. Çünkü bura merkezi bir yer arkadaşlar. Hani olur da çözülürse sıkıntı olur diye biz açık tutuyoruz hani. Bir de karşıda bir zerdava köpeğimiz var yine. Şöyle devam edecek olursak. Şöyle çevreyi de yine biraz göstermiş oluruz.
İşte burada arkadaşlar beratlarımız var. Yeşil yumurtacılarımız var. Yine işte kafeslerimiz burada. Arkada iki tane Arap tavuğumuz var. İşte salmış olduğumuz yavrular da yine buraya geldi zaten. İşte diğer köpeğimiz burada. Bu az önceki köpeğin annesi. Bu daha büyük bir köpek. Biraz da saldırgan. Hani buraya bazı hani arkadaşlarımız, dostlarımız <laughs> geliyor. Onlara bir iki kere saldırmış herhalde. Ben de biraz korkuyorum açıkçası hani. Şöyle yine kümeslerimizin önüne doğru gidelim.
Bir tane al da kapanışı onunla yaparsın.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hani genel olarak çeşitli çeşitli horozlar gösterdik. Hani inşallah videomuzu beğenirsiniz. Yani güzel bir video olduğunu açıkçası düşünüyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.